Peki bu dersimizde ise liste üzerinden herhangi bir elemanla ilişkilendirilmiş olan edit butonuna tıkladığımızda o product'ın detay bilgilerini form üzerine ekleyelim. Biz product listesi içerisindeki her bir product'a sayfa üzerindeki tr'ye ekliyoruz ve tr içerisinde ID, name, fiyat bilgilerini gösteriyoruz. Ancak bir eleman seçtiğimizde ki bu eleman seçme olayını mouse over olayıyla yapıyoruz. Ya da alternatif yöntemlerde kullandık. Input içerisinde yazdığımız değer ile select product içerisinde set ediyoruz. Tamam. Ancak biz sadece selected product'ın sadece name alanıyla ilgilenmeyelim. Biz bütün özellikleriyle ilgilenelim. Örneğin image alanı, name ya da fiyat alanı ya da description yani açıklama alanıyla da ilgileniyor olalım. Dolayısıyla burada selected product sadece string bir değer değil de bir product objesi olarak tanımlayalım. Ve aşağıda bir tane metodumuz olsun. Ve bu metot ise selected product set etsin. Gelip buradan örneğin edit product diyelim. Ve dışarıdan bir product objesi alsın. Tipi product olsun. Ve bu metot this nokta selected product metoda gönderdiğimiz product ile ilişkilendirilsin. Yani uygulamada biz bir ürünü seçtiğimiz zaman TS dosyasında selected product içerisinde seçtiğimiz ürünün sadece name alanı değil, bütün product objesiyle set edilsin istiyorum. Peki zaten biz table içerisinde bir buton ekledik. Hatta iki tane delete butonu ve update butonu ekledik. Buna edit diyelim. Ve buradan da ml-2 diyelim. Edit butonu soldan bir margine sahip olsun. İki buton birbiriyle bitişik olmasın. Ve burada ise edit butonuna bir tane click event oluşturacağım. Eventleri normal parantezler içerisinde alıyoruz. Click diyoruz. Ve burada oluşturmuş olduğumuz metodu, yani edit product metodunu alalım ve edit product metoduna product objesini gönderelim. Bu obje zaten bize bakın ngFor'dan geliyor. Ben direkt seçtiğim elemanın product bilgisini metoda göndereceğim ve metotta içerisinde bulunduğu select product özelliğini gönderdiğim product ile set edecek. Ve geleceğim aşağıya, input içerisinde bir value özelliği tanımlayacağım. Geleceğim şuraya. Da biraz daha şu başa gelelim. Ve burada bir value özelliğine, input'un value özelliğine selected product'ın nokta name alanını aktaracağım. Peki daha sonra yine buradaki over ve leave olaylarına ihtiyacım yok. Bunları bu şekilde artık yapmak istemiyorum. Butona tıkladığım zaman selected özelliği aktif edilsin. Ve ayrıca get selected metodumuz da seçilen ürünü burada set etsin. Get selected diyelim. Ve get selected da bizden bir product bilgisi alsın.
Ve burada get selected product bilgisini gönderelim. Name bilgisiyle bir kontrol değil de artık komponent içerisindeki select product ile bir eşitlik varsa bu durumda bize true değer göndersin istiyoruz. Peki, evet, gelip buradan herhangi bir edit butonuna tıkladığımız anda bakın seçilen elemanın name alanı product name içerisine gelir. Ve aynı şekilde gelip örneğin alttaki elemanı seçtiğimizde bakın name alanı buraya gelir. Üçüncü elemanı seçtiğimiz zaman her seferinde select product değeri değiştiğinden dolayı buradaki product name'deki bilgi de değişir. Ve select product'ın bir obje olduğuna dikkat edelim. Biz seçilen objenin içerisinden istediğimiz bir değeri select product kısmına gösterebiliriz. Örneğin select product kısmına gelelim ve burada select product'ın o anki name'ini yazdırabiliriz. Şu anda seçili olan bir eleman yok. Örneğin Samsung S7'yi seçtiğimiz anda bakın Samsung S7 ve seçilen değerinde name alanı product name kısmına gelir. Peki aynı şekilde product objesinin diğer elemanlarına da ilgili kontrolleri aktaralım. Burada gelelim. Buradan örneğin form grupları arttıralım. Burası product fiyat alanı olsun. Burası image URL kısmı. Burası ise description. Ve ilgili alanlar fiyat, image URL ve burası da description kısmı. Ve buraları da değiştirelim. Ve bu şekilde kaydedip bakalım. Evet, herhangi bir örneğin Samsung S6'yı seçtiğimizde bakın Samsung S6 2000 ve burada 2 JPEG ve burada açıklama kısmı geliyor. Bunların text kısımlarını düzenleyelim. Ve hatta burayı text area ile değiştirelim. Evet, bir eleman seçelim. Bakın seçilen elemanın detay bilgileri form üzerine aktarılır.